Ruhun dili kelimelerle anlatılamayacak kadar derindir. Ama bazı sözler vardır ki sadece aklı değil, kalbi ve bilinci de harekete geçirir. Bu video zamanın ötesinden gelen 15 sözü çok daha derin bir şekilde anlaman için var. İçine dokunursa bil ki zaten sana ait bir bilgiydi. 1. Kendini bil. Sokrates, tüm felsefenin özü tek bir emirde gizlidir. Gnothi seauton. Kendini bil. Sokrates bu sözle bizi dışarıda değil, içeride aramaya çağırır. Bir insanın gerçek yolculuğu kendine doğrudur. Dünyanın bütün kitaplarını okusan da kendi içindeki sessizliği okumadıysan aslında hiçbir şey bilmiyorsun demektir. 2. Her şey akar, hiçbir şey sabit değildir. Herakleitos. Herakleitos evreni bir nehirlere benzetir. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsın. Çünkü su da sen de artık aynı değilsindir. Bu söz bize değişimin kutsal bir yasa olduğunu hatırlatır. Tutunmak değil, akmak gerekir. Çünkü hayat ancak akışa teslim olursan sana gerçeği fısıldar. 3. Düşüncelerimiz neyse hayatımız da odur. Marcus Aurelius, Stoacı İmparator Marcus Aurelius, iç dünyamızın yaratıcısı olduğumuzu anlatır. Düşüncelerin bir titreşimdir. Ve hangi frekansta düşünüyorsan yaşamın da orada titreşir. Düşünceler ruhun en derin yansımalarıdır. Olumsuz bir düşünce ruhsal bir kir gibi seni ağırlaştırır. Temiz bir zihin hafif bir varlıktır. Doğanın ritmiyle uyum içinde yaşa. Pisagor. Pisagor sadece matematikle ilgilenmedi. Aynı zamanda ruhun frekanslarını, sesin iyileştirici etkisini de çözmeye çalıştı. Doğa en saf bilgidir. Güneşe uyanan, ayla sükût eden biri asla dengesini kaybetmez. Çünkü ruhun sesi doğanın sesiyle aynı melodidedir. 5. Korkuların seni zincirleyen hayallerdir. Epiktetos. Epiktetos bir köleydi ama en özgür ruhlardan biriydi. Onun felsefesi dış koşulları değil, içsel tepkileri yönetmek üzerinedir. Korku, zihnin sahte bir geleceğe verdiği tepkidir. Onu tanırsan ona teslim olmazsın. İçindeki zincirleri kırmak için önce onun hayal olduğunu anlamalısın. 6. Ruh gözle görülmeyen bir ışıktır. Platon'a göre ruh ideaların dünyasından gelir. Bu dünya ise gölgelerden ibarettir. Ama her ruh kendi iç ışığını hatırlayabilir.
Ruhunun ışığını görmek için dışarıya değil, yukarıya değil, tam içeriye bakman yeterlidir. 7. Hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan da yok edilemez. Anaksagoras. Bu söz sadece fiziksel evreni değil, ruhun sürekliliğini de anlatır. Enerji sadece form değiştirir. Ölüm bile bir son değil, bir dönüşümdür. İçimizdeki öz ezelden beri vardır ve ebediyete akar. 8. Yumuşak, serti yener. Su, kayayı deler. Lao Tzu. Güç bazen dirençte değil, akışta ve teslimiyettedir. Lao Tzu'nun Taoist bakışı, evrene uyumla bir olmayı öğretir. Su gibi ol, engellere çarpmadan aş, direnmeden şekil al. Ruhun huzuru doğanın sadeliğinde saklıdır. 9. Bir insanın büyüklüğü kendini aşmasında yatar. Zeno. Stoacı düşüncenin kurucusu Zeno, erdemin en yüce değer olduğunu savunur. Gerçek büyüklük dış başarıda değil, iç sınırlarını aşabilmendedir. Öfkeni, hırsını, korkularını yönetebiliyorsan zaten evrenin kapılarını aralamışsın demektir. 10. Evrenin ilk maddesi sudur. Thales. Bu söz aslında maddenin ötesini işaret eder. Su yaşamın özüdür ama aynı zamanda akışın, uyumun ve dönüşümün sembolüdür. Thales'in suyu fiziksel değil, varoluşun özü gibidir ve belki de biz su gibi bir ruhun yeryüzü yansımasıyız. 11. Kendine hakim olan bir şehri fetheden komutandan daha güçlüdür. Lao Tzu. Zafer dışarıda değil, gerçek güç içteki savaşta kazanılır. Duygularının, arzularının ve düşüncelerinin efendisi olan biri evrenin diliyle konuşur. Gürültüde değil, iç sessizlikte saklıdır bu kudret ve o sessizlik seni Tanrı'nın soluğuna en çok yaklaştıran yerdir. 12. Adaletin olmadığı yerde erdem bir hayaldir. Aristoteles, ruhsal yükselişin ilk şartı, denge. Adalet sadece mahkemelerde değil, bir annenin duasında, bir çocuğun gözünde, bir dervişin susuşunda gizlidir. Adaletin olmadığı yerde ne bilgi hakikidir ne sevgi tam. Ruh adaletle yankılanır. 13. Her şeyin ölçüsü insandır. Protagoras, dışarıda gördüğün ne varsa aslında senin iç yansımandır. Her şey senin idrak seviyene göre vardır. Bu söz kendi bilincine ayna tutar.
Ve der ki, dünyayı değiştirmek istiyorsan bakışını değiştir. 14. söz, ruh bedenin hapishanesindedir. Sokrates, bu dünya ruh için bir sınav salonu ve bazen özgürlüğün yolu içeride sabırla oturmayı öğrenmekten geçer. Sokrates bedenin ötesinde bir varoluşa işaret eder. Kapanmış gözlerle görmeye, sessizlikte duymaya başlamak belki de gerçek uyanıştır. 15. Her şey birdir. Anaksimandros, ayrı gibi görünen her şey bir özden doğar. Ağaçla taş, kuşla deniz, seninle ben aslında aynı nefesin farklı titreşimleriyiz. Bu söz en yüksek hakikate işaret eder. Birlik ve hatırla, o birlik içindeysen hiçbir zaman yalnız değilsin. Bu yolculukta bir söz bile içine dokunduysa belki de unutmaman gereken bir şeydi. Yorumlara hangi söz seni en çok etkiledi yazmayı unutma. Ve bu ruhsal yolculuğu birlikte sürdürmek istersen abone olman yeterli. Hafif, derin ve seninle uyumlu kal. Çünkü hakikat zaten sende.